Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 24 Kasım 2021 günlerden çarşamba, saatlerimiz 16.45'i gösteriyor. Ben öncelikle baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk ve bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum. Ve bütün arkadaşlarımıza sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı, çok güzel bir gün temenni ederim arkadaşlar. Umarım yeni günde her şey gönlümüzce olur. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri de buluruz. Sevgili yarışseverler, bugün 24 Kasım 2021 Çarşamba günü gündüz programı Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak 7 koşuluk programla start almıştı. Burada bir altılı ganyan analizimiz oldu. Yine akşam yarışları İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak 9 koşuluk programla start alacak. Ben İstanbul 2. altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce yine hatırlatma yapmak istiyorum sevgili yarışseverler. Biliyorsunuz bu YouTube kanalımız 23.920 kişi oldu. Yani bir 24.000 hedefimiz var. Özellikle kanalımızı abone olmadan izleyen arkadaşlarıma seslenmek istiyorum. Arkadaşlar bu kanal, yani izlemekte olduğunuz YouTube kanalı ücretsiz bir kanal. Sadece bana destek vermek isteyen arkadaşlarımız videonun sağ altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza destek olabilir. Bu hafta sonu gelin kanalımızı 24.000'e hep birlikte taşıyalım sevgili yarışseverler. Aynı zamanda tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık 100 liradır arkadaşlar. Deneme amaçlı katılmak isteyen yarışseverlerimize özel 15 günlük deneme katılımımız var. 15 günlük deneme katılımımız da 50 liradır. Yine bir aydan fazla katılmak isteyen, yani 2 ay katılmak isteyen yarışsever arkadaşlarımıza 150 lira, 3 ay katılmak isteyen yarışsever arkadaşlarımıza da 200 lira olarak ücretlendirdik arkadaşlar. Grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak paylaşabilirsiniz. Yine Gmail adresimize telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak da paylaşabilirsiniz. Gmail adresimiz küçük harflerle okangunertv@gmail.com diyerek ben İstanbul 2. altılı ganyan analizime geçiyorum.
İstanbul'da 9 koşuluk bir program var. İkinci altılı ganyan programın 4. koşusuyla 3 yaşlı Arap safkanlarının 1500 mesafe sentetik piste koşulacak dişlere mahsus maiden yarışıyla saat 19'da start alacak. Arkadaşlar burada esasında rakiplerinden önde gördüğüm bir isim var. Performans olarak çok beğendiğim bir isim var. Bugün bir aksilik olmazsa riske edilebilecek bir isim olduğuna da inanıyorum esasında. Sefaha'nın temsilcisi 8 numaralı Lady Ecem, Müslüm Çelik idaresinde rakiplerinden bir adım önde görünen isim. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda 11 numaralı Rüzgar Soy beğenimi kazanan bir başka isim oldu. Bugün İsmail Dinar idaresinde ikinci şansı da bu safkana vereceğim. Yine hazır görünen bir safkan 5 numaralı Gelibolu Sevdası. Akın Sözen idaresinde piste çıkacak. 5 numaralı Gelibolu Sevdası da yine bütçe durumunuza göre altılılara yazabileceğiniz safkandır. Yine 7 numaralı Han Kang ve 6 numaralı Hamra isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla sizlere önereceğim isimlerdir. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 2000 mesafe sentetik pistte koşulacak handikap 15 yarışı. Burada yine 4 numaralı Yiğido. Arkadaşlar bu safkan teşvik üzerinde biliyorsunuz Gökhan Kocakaya arkadaşımız otur kalk şeklinde safkana ivme kazandırabilen bir jokey arkadaşımız. Bu safkan da onu seviyor. Gerçekten böyle birkaç sefer sallandığınız zaman mesafe kapatabilen bir isim. Red Giant'ın tayı 4 numaralı Yiğido bugün tam stiline uygun bir jokey kardeşimiz üzerine binmiş. Ben 4 numaralı Yiğido'yu bugün rakiplerinden yine bir adım önde görüyorum. Bir adım önde tutuyorum. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda 3 numaralı Kızıl Aslan. Esasında 3 numaralı Kızıl Aslan da çok eşkalli, çok yapılı, kontrolü güç bir safkan. <laughs> Sanki bir dev gibi rakiplerinden büyük bir safkan. Bugün Mertcan Akın arkadaşımız beğendiğim aprantiler arasında. Eğer safkanı idare edebilirse sentetik pistte başarılı olacağını düşünüyorum. Bugün 3 numaralı Kızıl Aslan'ı da ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 7 numaralı We Will Rock You beğenim kazanan bir başka isim oldu. Bu Stranger'ın temsilcisi bugün Adem Aslan idaresinde ilk 3 safkan içerisinde değerlendirilmeli.
Yine 1 numaralı Zirkon son yarışını Kabakum'da kazandı ama sonlarda adeta bir köy vardı, bir kasaba vardı. O arayı kapattı. Güzel bir sprint attı ve yine Kadir Tokaçoğlu idaresinde rakiplerini geçmeyi bildi. Bugün tek dezavantajı kilosu gibi görünüyor ama son yarışını tekrar etmesi durumunda burada etkili olmasını beklediğim bir isim arkadaşlar. Dikkat diyerek 1 numaralı Zirkon'u da dördüncü şanslı safkan olarak öneriyorum. Yine 6 numaralı Siveps çimde daha iyi gibi ama o yine aksiyonları sonda kuvvetli bir safkan, denenebilir bir safkan olarak görüyorum. Yine 5 numaralı French Cadet ve 8 numaralı Enteravista sırasıyla beğenimi kazanan isimler. Ve altılı Ganyan'ın 3. ayağı önemli bir koşu. İki yaşlı İngiliz safkanlarının 1500 mesafe sentetik piste koşulacak kısa vade altı yarışı günün anlam ve önemine uygun bir yarış. Öğretmenler Günü koşusu. Bir kez daha öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum sevgili yarışseverler. Arkadaşlar burası da 80 bin liralık bir yarış. Burada da özellikle tam sentetik pist için yaratılmış bir safkan olduğuna inanıyorum. Son yarışında özellikle sonlarda gerçekten mesafe kapatıp güzel bir sprint attı. Halis Karataş arkadaşımız idaresinde çıktığı yarışta 3 numaralı Paul Po bugün mesafede 200 metre uzadı son yarışına göre ve üzerinde Gökhan Kocakaya arkadaşımız var. Ben sonlarda yapacağı düzgün aksiyonlarla bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. 3 numaralı Paul Po isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum ve altılı Ganyan'ın 4. ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1500 mesafe sentetik pistte koşulacak şartlı 4 yarışı. Arkadaşlar burada da 2 numaralı Yoldaşan özellikle sentetik performansı çok yüksek bir isim. Son iki koşusunu yine nispeten güçlü gruplarda koştu. Güzel gruplarda koştu. Şartlı 5 ve şartlı 4 olarak yakın ara bitirdi. Güzel dereceler yaptı. 1400'ü 1.35 ve 1.36 üzerinde koştu. Bugün bana göre ilk önce düşünmesi gereken isimdir 2 numaralı Yoldaşan. Yine 10 numaralı Demir Yıldız. Son yarışını dikkatli izleyen arkadaşlar sonlarda sanki rakipleri duruyor. O yeni koşmaya başlıyormuş izlenimi verdi. Bugün 10 numaralı Demir Yıldız'da ben 2 numaralı Yoldaşan'a çok sıkı rakip olacağını düşünüyorum. Özellikle üzerinde Müslüm Çelik gibi bir kardeşimiz var. Bugün bu safkandan da etkili bir yarış bekliyorum. Yine burası 2-10'un dışına çıkarsa 3 numaralı Singapur form geliştirme çabası içerisinde kaliteli safkan bugün benim 3. şans vereceğim isim olacak. Yine 5 numaralı Barut Han ve 8 numaralı Özgürhan sırasıyla bu koşuda değerlendirilmesi gereken isimlerdir diyerek altılı ganyanın 5. ayağı 3 yaşlı Arap safkanlarının 1500 mesafe sentetik pistte koşulacak dişlere mahsus maiden yarışı 60 bin lira değerinde bir yarış. Arkadaşlar burada da ben özellikle iki safkanı ayıramadım diyebilirim. İki safkanı çok beğendim. Yine 3 numaralı Bir Bahar teşvik seven bir safkan. Özellikle son koştuğu 5. geldiği yarışta adeta böyle yedirdikçe yediriyor. Güzel geliyordu gerilerden, akarak geliyordu. Bugün Gökhan Kocakaya arkadaşımız da özellikle uyum sağlayacağını düşünüyorum. Özellikle Vural'a benzettim safkanı, koşu stilini sonlarda yedirerek gelmesi, yani anne tarafından torunu Vural'ın 3 numaralı Bir Bahar. Ben bugün öncelikli şansı 3 numaralı Bir Bahar'a vereceğim ve bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim isim de Gökhan Gökçe idaresinde çıktığı yarışlarında çok beğenimi kazanan, evet, Urla Efes'inin tayı, Angora'nın torunu 8 numaralı Kuymak. Ben buraya bugün iki safkan yazacağım arkadaşlar. İki safkanı ayıramadım ve altılı ganyanın son ayağı. Evet, 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2000 mesafe sentetik pistte koşulacak şartlı 4 yarışı. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan aldığım, evet, sahadan aldığım duyumlarımı da verdiğim bir grup. Örneğin geçtiğimiz ay sahadan aldığımız duyumlarda 14.700 lira, benim kendi altılarımda 9.800 lira ikramiye kazandırdık. Toplamda 24.000 küsür lira ikramiye kazandırdık. Bu ayda şu anda 12.000 liraya yakın ikramiye kazandırdık sevgili yarışseverler. Hatta bugün gündüz altılısında son ayak 6 at bekliyor. Sahadan aldığımız altılı gidiyor. Çok büyük para vermez belki ama sahadan aldığımız duyumlar genelde bir aprantika idman jokeyi kardeşimin verdiği oyunlar doğrultusunda veriyorum sevgili yarışseverler. Grubumuz aylık 100 lira, katılmak isteyen arkadaşlarımız yine 15 günlük deneme katılımımız da var. 15 günlük deneme katılımımız da 50 lira. Katılmak isteyen arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak paylaşırlarsa telefon numarası bilgileri ulaşacaktır. Rakamsal olarak yazılan telefon numarası bilgilerini sistem spam olarak algılayıp siliyor. O yüzden telefon numarası bilgileri bana ulaşmıyor. Ancak Gmail adresimize rakamsal olarak da telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Gmail adresimiz küçük harflerle okangunertv@gmail.com sevgili yarışseverler diyerek programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağı. 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2000 mesafe sentetik pistte koşulacak şartlı 4 yarışı. Burası da yamak 2 arkadaşlarımızın birincilik mücadelesi olacak. Burada 10 numaralı Nartan Bey son yarışında biliyorsunuz rakibine faul yaptığı gerekçesiyle ikinciliğe atılmıştı. Bana göre çok rahattı sonlarda. Her ne kadar hata yaptıysa da birinci geldi gibi görüyorum ben bu safkanı. 10 numaralı Nartan Bey'i bugün öncelikle şanslı isim olarak öneriyorum. Yine grubun kaliteli safkanı piştikçe bir yerlere geleceğini gösteriyor. Koştukça bir yerlere geleceğini, koştukça pişen bir safkan 5 numaralı Tevazu. Bugün Mürsel Kayış idaresinde 10 numaralı Nartan Bey'e ilk rakip olmasını beklediğim isimdir. Yine 4 numaralı Burak Şah. Pist ayırmadan koşuyor arkadaşlar. Bursa'da da koşuyor, İstanbul'da da koşuyor, Çim'de de koşuyor, sentetikte de koşuyor. Gerçekten iyi bir safkan, güzel bir safkan. 4 numaralı Burak Şah da bugün mutlak suretle kuponlara yazılması gereken isimdir. Bu üç safkan dışına çıkması durumunda yine son yarışını çok beğendiğim, evet, Yomuzi'nin tayı 6 numaralı Ark Royal ve son isim olarak da 12 numaralı Circle of Life. Özellikle sentetikte bu safkandan sürpriz bekliyorum. Bugün İsmail Yıldırım idaresinde. Evet arkadaşlar, 12 numaralı Circle of Life isimli safkandan koşuya bomba isim olarak öneriyorum. Arkadaşlar, kimi tek yazarız? Altılıları nasıl ufaltabiliriz? Evet, bu program gerçekten ufalması çok güç bir program ama ben şöyle değerlendireceğim. 2 numaralı Yoldaşan, Altılı Ganyan'ın 4. ayağında 2 numaralı Yoldaşan, 10 numaralı Demir Yıldız ve 3 numaralı Singapur şeklinde bırakırsak altılılar zaten otomatikmen yarı yarıya düşecektir. Yine son ayaktan 12 numaralı Circle of Life'ı ve 6 numaralı Ark Royal'de atarsak buradan da altılılar 3'te 1 oranında rahatlayacaktır diye düşünüyorum. Hepinize çok teşekkür ederim sevgili yarışseverler. Hepinize bol şanslar dilerim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.